Galatasaray Televizyonu'ndan herkese mutlu günler değerli izleyiciler. Her hafta Parçalı Sevda'da üniversiteli aslanların sesi olmaya devam ediyoruz. Bu hafta İstanbul dışından çok özel ve önemli konuklarımız var.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi bizlerle birlikte, onlar da Parçalı Sevda'ya katıldılar. Uzaklardan geldiler ve konuğumuz oldular. Hemen şimdi kendilerine bir hoş geldiniz diyelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, tabii ki aramızda e, özel konuklarımız da var. Farklı üniversitelerden Parçalı Sevda'nın gedikleri de bizlerle birlikte. Onlara da ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Ama ben öncelikle Semih Yazıcı'ya dönmek istiyorum. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi okul temsilcisi, Ultraslan Ünlü okul temsilcisi Semih Yazıcı. Hoş geldin.
Evet, e, hoş bulduk öncelikle. Bu programı bize ayırdığınız için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
E, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Fizik Bölümünde okuyorum. E, Ultra Aslan Üni temsilciliğim. Yaklaşık olarak bir buçuk senedir faaliyetteyim. Ama tabii bu oluşumun içinde yedi seneden beri bu oluşumun içindeyim. E, amacımız her üniversitede olduğu gibi e, üniversitedeki Galatasaraylıları, Galatasaray'a gönül vermiş olan arkadaşları Ultra Aslan Üni tek bir çatı altında toplayıp e, çeşitli organizasyonlar, çeşitli faaliyetler ve onun dışında normalden fazla bir dostluk, bir arkadaşlık çerçevesi içinde bir çatı altında toplamak.
Peki okulunuzdaki faaliyetler ne durumda? Nasıl gidiyor? Üye kayıtları ne durumda?
Ya e, üye kayıtları zaten sene başında yaptık biz bu üye kayıtlarını. Hani şu anda sayımız üç yüz, üç yüz tam olarak <laughs> sayı
Nedir sayı şu an?
üç yüz
verme. üç yüz
üç yüz
civarında, üç yüz küsur.
civarı, evet.
civarı mı? Gene çok iyi bir sayı tabii ki.
Gayet iyi.
Evet yani. Ee, gayet iyi. Yalnız şöyle bir sıkıntımız oldu. Hani bu üç yüz sayımız sadece bizim Çanakkale merkezdeki yerleşkemizde olan. Çünkü Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi çoğu ilçede e, fakültesi ve yüksekokulu bulunan bir üniversite. Hani bunlardan hatta Biga en az merkez kadar büyüktür. Ve onun gibi Yenice, Ezine, Çan, Gökçeada, Gelibolu, hani birçok e, şeyimiz vardır. Yüksekokulumuz. Ancak onlara ulaşamadık henüz.
Henüz ulaşamadınız mı?
Amacımız tabii, evet.
Ulaşamamış haliniz buysa eğer, ulaşsanız kaç olacak?
Evet, ulaşamamız halimiz bu.
İyi, çok güzel yani gelişmeler.
Umarız onlara da ulaştıktan sonra.
O çatı altında bayağı kalabalık bir nüfussunuz Çanakkale'de.
Evet, tabii tabii, evet.
Yani uzun zamandır ben Çanakkale'ye gelmedim bilmiyorum ama hani orası e, güzel bir yer ve siz de e, hem okulunuzu hem Galatasaray'ı hem de Çanakkale'nin tadını fazlasıyla çıkarıyorsunuz herhalde.
Fazlasıyla çıkarıyoruz. Bu e, yani kendi adıma konuşayım, biraz dersleri etkiliyor. Hani arkadaşlara <laughs> ben buradan örnek
Daha derslerin etkilenmediğini görmedik.
Evet.
<laughs> örnek olmak için de yani güzel bir örneğim.
<laughs>
Ya daha doğrusu kötü bir örneğim.
Kötü bir örneksin aslında değil mi?
Evet. E, dersler de önemli tabii ki. Yani Galatasaray sevdası ama bazen derslerin önüne geçiyor.
<laughs> Daha ağır basıyor değil mi? Evet.
Evet. Yani ben çok finalime girmeyip İstanbul'a maça gelmişliğim oldu. O yüzden halen daha üniversitedeyim zaten.
Galatasaray için değer diyorsun.
E, Galatasaray için değer işte Bunu galiba hani hissetmeyen, yaşamayan bilemez yani.
Anlatılmaz yaşanır değil mi aslında?
Anlatılmaz yaşanır, aynen öyle.
Kesinlikle. Devam edelim hemen. Olcan, sana geçelim. Sen de Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Ultra Aslan Üni'nin gediklilerinden birisin. Ee, zor oluyor mu Çanakkale'den İstanbul'a, nasıl?
Ya tabii ki hani bizim memleketimiz İstanbul olduğu için biz diğer arkadaşlarımızdan biraz daha avantajlıyız. Mesela Galatasaray'ın arenada maçı olduğu gün biz ailemizi görme bahanesiyle İstanbul'a geliyoruz.
Evet.
Hani hep ya aile hep diyor ya neden diyor arenadaki maçlarda geliyorsun diyor.
Fakat aileyi görmüyorsunuz değil mi?
<laughs> İşte ona denk geliyoruz diyoruz. Ya daha Cimbom'a kavuşmamız daha kolay diğer arkadaşlardan. Ya kavuşamadığımız zaman da bizim amacımız Çanakkale'de Semih abinin de dediği gibi ya bir çatı altında toplamak. Hani üniversitemizdeki bütün Galatasaraylılara Ultra Aslan'ı, Ultra Aslan Üni'yi anlatmak. Bunun için de standlar kurduk. Tabii stand süresi, süresi biraz sancılı geçti. Okulda biraz sıkıntılar çıktı.
Her okul bir
Evet,
Aynen
sancı çıkarıyor değil mi
maalesef okul
çünkü şey, aynen
yani? Her okul maalesef.
yönetimleri biraz sıkıntı yapabiliyor.
taraftar gruplarına biraz sıkıntı gözüyle bakıyorlar ama Galatasaray bundan önce de istediği her şeyden her yerden almıştır. Hiçbir yerde bize sıkıntı çıkaramadılar.
Çanakkale geçilmezi siz yaptınız bu kez, öyle mi?
Ya inşallah daha da güzel olacak.
<laughs>
Hani bizden sonra gelen arkadaşlar da bayrağı deva, devre aldıktan sonra onlar da daha ileriye geçirecekler. Daha da güzel olacak inşallah.
Peki bu Galatasaray'a kavuşamadığınız günlerde, maça gelemediğiniz zamanlarda okulda bir maç günü nasıl geçiyor? Atmosfer nasıl oluyor?
Ya mesela bizim toplu izleme bir mekanımız var. Hani mesela İstanbul'da olunca Ali Sami Yen Sokak'ta buluşulup maça gidiliyor. Biz de Ali Sami Yen Sokağı hani olmasa da hani öyle bir kordonda buluşuyoruz.
Benzer bir şey yarattı.
Ali Sami Yenimsi bir yer var orada diyorsun yani.
Aynen. Yani yürü, hani bizim bir Lazio maçında bir pankart vardı. Yüreğinle hissedersen mesafelerin anlamı yoktur diye.
Evet.
Hani biz bütün İstanbul dışındaki üniversiteler olarak o pankartı biz hani yaptık. Hani onu düşünüyoruz hep. Onun için yola çıkıyoruz.
Ne kadar güzel. Öyle bir şevkle anlatıyorsun ki şu an.
Denizleri aşıyorsunuz değil mi?
Ya biz çünkü yaşıyoruz. Gerçekten hani çok mutluyuz. Hani biz hani üniversiteye gidersin, hani her grupta dahil olursun. Farklı eğlenceler vardır ama ya onlar bizim için boş. Ya bizim için tek gerçek yani Galatasaray.
<laughs> Tek gerçek Galatasaray değil mi?
Aynen.
Çok güzel. O zaman bayan taraftarlar da var yanımızda, e, aramızda. Onlara da hemen söz hakkı verelim. Bakalım düşünceler neler.
Ben Eda Yıldız, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde okuyorum. Ekonometri okuyorum, birinci sınıfım. Ee, bu sene Biga'dayım. Biga'yı öncelikle bahsetmek istiyorum. Ee, gerçekten hani önce küçük gözüyle bakılan ama gerçekten yaşanılan bir yer. Gerçekten alıştım. Ee, buradaki arkadaşlarımızla da gerçekten hani hep şey diyorlar işte kızlar maça gidemez. Ben bunu Galatasaray'la aştığımı düşünüyorum. Hep şey diyorlar işte hani neden bu kadar çok seviyorsun, neden bu kadar tutkulusun? Bir, bir karşılıksız sevdanın hani bu kadar geriye dönüşlü olmasını ben Galatasaray'a borçluyum ve iyi ki Galatasaraylıyım diyorum ve bu heyecanı her yerde yaşamak benim için çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum ve söyleyeceklerim bu kadar.
Ne güzel tarif ettin yani, kısa böyle çok güzel anlattın aslında yani.
Çok güzel, evet.
Bütün soruların cevapları hepsi söylediğin şeyin içinde. Zor oluyor mu peki Çanakkale'de mesela Biga'dasın, hani öncesinde merkezde miydin bilmiyorum ama Biga'dasın, maça gelmek istiyor musun? İste, maça gelmek isteyince nasıl mesela, nasıl bir plan program yapıyorsun?
Maça gelmek istediğimiz zaman e, abilerimizle zaten telefon irtibatına geçiyoruz ve onlar hani hiçbir zaman bizi kırmıyorlar ve her zaman bize yardımcı oluyorlar. E, bizim yurdumuzda da maç günleri en son Galatasaray Fener maçı oldu. Ondan sonra eve geldik zaten. Hani e, ben şunu hatırlıyorum, en son masanın üstüne çıkmışım ve üçlü çektirmişim. Hani o derece heyecanlı geçiyor ve e, Galatasaray maçları çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor.
Peki şimdi aslında e, burası bizim yuvamız ama şimdi size biraz deplasman oluyor maalesef.
Bir şölen havasında değil mi?
Nasıl e, geçiyor yolculuk?
Ee, ya çok güzel oluyor, çok güzel oluyor.
Çok keyiflidir deplasman yolculukları çünkü.
Hani hep şey diyorlar işte hani çok erkek oluyor. Hayır, o kadar güzel oluyor ki hani erkek ve kızın karışık olduğu bir ortam ancak bu kadar güvenilir olabilir.
Bir aile ortamı gibi aslında değil mi?
Bunu kesinlikle hani bir abi, bir kardeş, hani bunu çok çok iyi bir şekilde anlatabili- anlayabiliyoruz, anlatabiliyoruz.
Ne mutlu size, bunu yaşayabiliyorsunuz. En güzeli bu gerçekten. Hemen yan tarafa geçelim. Bir deplasman hikayesi alalım senden de. Bakalım e, nedir acaba şimdi hani
Deplasman hikayesi deyince hemen yüzler gülmeye başladı. <laughs>
Merhaba, ben Ramazan Ağırman. Ekono e, Biga Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi.
sen de ekonomicisin.
Aynen, ben de ekonometriyim.
Evet.
E, en son maçı, e, Fenerbahçe maçını arkadaşla beraber izlemiştik.
Evet.
E, bir bakmış, e, herkes oturduktan sonra en son Eda'yı <laughs> masanın üstünde görmüştük.
<laughs>
E, en son işte biz arkadaşlar, abilerle falan toplanıyoruz, haberleşiyoruz. E, maç saatin, maç olduğu zaman geliyoruz öyle.
Ne güzel aslında yani üniversiteye tekrar hani gidesim geldi aslında <laughs> bunları duyunca tekrar üniversite hayatını yaşasım geldi.
<laughs> Aynen.
Çok güzel. Şimdi arkaya geçelim. Uzaklardan bir misafirimiz daha var. Aslında Süleyman, seni Pamukkale Üniversitesi'nden hatırlıyoruz. Öncesinde de ağırladık. Hatta buraları inlettik çok güzel bir şekilde. Kendinize özel bir besteyle Pamukkale Üniversitesi bunu bize yaşattı şimdi.
Bizim tüylerimiz diken diken olmuştu, gözlerimiz dolmuştu o gün.
Evet, yani ben dün o videoyu bir daha izledim, itiraf ediyorum. Dün o videoyu bir daha izledim ve her izlediğimde yine aynı duyguları hissediyorum.
Hala izleyince aynı şeyler oluyor gene, aynı duygular oluyor, yaşanıyor. Evet.
Gerçekten hani o sizin verdiğiniz heyecan gerçekten müthişti. Ee, tekrar e, tebrik ediyorum, kutluyorum.
Sağ olun, teşekkür
Ve sözü sana bırakıyorum Süleyman. Pamukkale Üniversitesi olarak da Çanakkale ile hani bağlarınız kuvvetli.
Ya şimdi, e, tabii Oğulcan Tombil'le biz lise yıllarından beri tanışırız, arkadaşız, dostuz aynı zamanda. Yani zaten Ultra Aslan Üni'de, Ultra Aslan'da dolayısıyla Galatasaraylı olunca hani biz bir biz bir aileyiz kenetlendikçe daha da büyüyen diyor ya. Hakikaten de öyle. Üniversiteler arasında bizim zaten samimi, samimiyetimiz çok üst seviyede. Arkadaşlıklarımız, dostluklarımız, sürekli görüşüyoruz, sürekli konuşuyoruz. Hani Çanakkale, Pamukkale, Ege, Dumlupınar, on sekiz Mart, yani sürekli İrtibat halindeyiz, irtibat halindeyiz.
Sürekli irtibat halindesiniz değil mi?
Yani Ultra Aslan dolayısıyla Galatasaray bana güzel dostluklar kazandırmaya devam ediyor.
Ben hep ona inanıyorum.
Oğulcan, evet.
Tribünde doğan dostluklar çok daha sağlam oluyor.
Tabii.
Kesinlikle çok da sağlam oluyor.
Ben de mesela yani yıllar önce maça gittiğim arkadaşlarımla hala böyle yani çok uzun süre görüşmesem bile maçta gördüğüm zaman böyle bir sanki daha dün görmüşüm gibi hep öyle oluyor.
İnanın daha sağlam oluyor. Evet, kesinlikle daha sağlam olduğunu inanıyorum. Semih Başkan'la tanıştım, dost oldum. Oğulcan dostumdu. Hakan Maltepe Ünlü temsilcisi dostum. Ahmet'le şimdi tanıştım, Çanakkale'den gelen dostum. Yani böyle daha da zincir büyüyor.
Çok güzel ya. Yani bu bunun devamı gelecektir zaten.
İnşallah.
Bu hani kenetlendikçe büyüyen bir ailenin e,
Biz keyif alıyoruz. Biz keyfimize bakıyoruz. Biz bu işten keyif alıyoruz yani. Keyif alıyoruz.
en güzeli zaten. Hemen yan tarafa geçelim o zaman. Şimdi diğer üniversitelerden konu açılmışken Hakan, sen de Maltepe Üniversitesi'ndesin. Yine Çanakkale ile irtibatı sıkı olan isimlerden, okullardan birisin. E, nasıl sağlıyorsunuz bu görüşmeleri, bu irtibatı?
Ya esasen bizim dostluğumuz eskiye dayanan e, bir şey. Geçen sene sağ olsunlar e, bizi e, Çanakkale'ye davet ettiler. Bilhassa e, voleybol maçları vardı. Biz de okul olarak voleybol maçları takip eden bir üniversiteyiz.
Evet, voleybol maçı deyince zaten aklıma sen geliyorsun. Kesinlikle <laughs> her voleybol maçına giden
E, bu da tabii e, Beşiktaş maçına denk geldi. Süper final maçıydı.
çok güzel.
Onunla birlikte olunca hakikaten büyük bir e, keyif yaşadık. Özellikle voleybol maçımız vardı bizim e, öğle, öğleden sonraydı yanlış hatırlamıyorsam. Akşam da Beşiktaş maçı vardı. Semih'in de dediği gibi hani e, tek bir çatı altında o ortamı ben gördüm çok net bir şekilde ve inanılmaz bir keyif aldım. Yani Çanakkale arkadaşlarla o maçı izledik.
Evet.
Maç sonrası yaşadıklarımız halen yani hatırladıkça tüylerim diken diken oluyor yani öyle söyleyeyim.
Ben bir şeyi çok merak ediyorum. Şimdi İstanbul dışındaki üniversiteler pankart yaptıkları zaman Ultra Aslan'la mı iletişime geçiyorsunuz bu pankartları astırmak için? Neye göre karar veriliyor? Yani fikir alışverişi mutlaka yapıyorsunuzdur ama mesela o pankartı yaptıktan sonra stadın neresine asılacağı, bunları kimle konuşuyorsunuz? Nasıl oluyor bu?
Ya şöyle söyleyeyim, üniversite olarak bahsedecek olursak e, Rafet Başkanımızın e, bilgisine sunuluyor. Rafet Başkan'ın da onayı doğrultusunda pankartlar yapılıyor. E, bu stada asılma konusunda da e, işte reisimizin e, talimatı işte ne, neyse işte nereye asılması gerekiyorsa oraya asılıyor yani.
Evet. O zaman şimdi ön taraflara geçelim. Hep arka sıralar konuştu. Biraz önlere söz hakkı verelim. Şimdi e, Olcan, mikrofonu hemen yan tarafa verirsek. <laughs> Şimdi herkese ben söz hakkı vermek istiyorum. Mümkün olduğu kadar herkesin bir söz hakkı olsun. Şimdi e, maçlara gidip geliyor musun? Fırsat bulabiliyor musun?
Ya fırsat bulabildikçe gidiyoruz. Yani önceden çok gitmeye çalışıyorduk ama son zamanlarda biraz arkadaşın dediği gibi biz de eskilerdeniz. Hani önceden çok gidiyorduk. Onun yansıması üniversite e, yani
Biraz okula ağırlık verelim dediniz artık.
Son yıllara doğru zaten o acı gerçekle yüzleşiyor değil mi insan?
evet. Ya bayağı acı bir <laughs> şekilde yaşadık bunu.
<laughs>
O yüzden şu an hani çok gidemiyorum.
Ama arkadaşlara hani destek vermek, hani gerektiğinde <clears throat> yardım etmek için gidebiliyoruz hani olabildiğince diyelim. Hani çok de, evet.
Elinden geldiğince. O zaman devam edelim. Şimdi herkes konuşsun, herkes söz hakkı alsın.
Mustafa Hocam.
Ee, yan tarafa geçelim. Şimdi e, unutamadığım bir maç var mı?
Yani tabii ki herkesin unutamadığı bir maç vardır.
Senin nedir?
Ee, öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Mustafa Caner. Ee, ikinci yılım Çanakkale'de. Benim de unutamadığım bir maç, Sami Yen'de bir maç vardı. Ee, kupa maçı Fenerbahçe ile. Bu unutulmaz pankartın açıldığı, işte e, taş devrinin olduğu pankart.
Bu kupayı görenler parmak kaldırsın.
Evet, aynen öyle. <laughs> O maçı ben de unutamam. Yani ben yedi yaşından beri Ali Sami Yen'e giderim. Zaten orada otururum. Çanakkale'ye gittiğim haftada Semih Başkan'ı işte ulaştım ona. Bir kafede oturduk, görüştük, işte tanıştık. Neler yaptığından, neler yapacağımızdan bahsetti. Ondan sonra ya tabii ki çok zor oldu.
Senin için zor oldu mu Çanakkale'ye gidip Galatasaray'dan ayrılmak?
Ben ben burada yaklaşık beş yıldır kombine alan biriydim. Oraya gidince tabii her maça gidemiyorsun, öğrencilik hali.
Burada kombin aldın, orada dekoder aldın herhalde, değil mi?
<laughs> Yani çok da hoşlanmadığım bir durum. Ya tamam, yani gidebiliyoruz deplasmanlara, hiç gitmiyoruz değil. Gene bir pankart çalışmamız oluyor. Mesela unutmadığım bir pankart var Çanakkale'de. Burası Çanakkale, burası, burada aslanlar yatar diye. Çok güzel pankart. Yani öyle çalışmalarımız da oluyor.
Güzel. Çok güzel. Hemen yan tarafa Ahmet'ti galiba, değil mi?
Evet Ahmet, merhabalar.
Evet, ismini hemen Süleyman'dan ezberledim. Şimdi e, çok önemli transferler var Nazlı. Yani bilmiyorum.
Tamam, ben de tam o can alıcı soruya gelecektim.
Ben şu an, yani ben onların ikisini ismini bir arada söylerken kekeliyorum. İstersen sen söyle. <laughs> Çünkü çok heyecanlanıyorum.
Şimdi bütün taraftarın zaten dört gözle beklediği, yani Galatasaray güçlü kadrosuna iki tane dünya yıldızı kattı. Biri çok genç bir isim, genç yaşında çok büyük başarılar sığdırmış. Bir de dünya futbolunun en önemli isimlerinden Galatasaraylıların yıllardır dört gözle beklediği diyeyim. Ben kendi adıma da konuşayım.
Türk basınında yıllardır gözlediği bir isim, değil mi?
Evet, değil mi? <laughs> Yani Drogba ve Sneijder, neler söylemek istersin?
Öncelikle sosyal medyada bir, la- bir laf var. Futbol menajer oynas, e, oynarken eğer Sneijder'le Drogba'yı aynı takımda görseydim oyun gerçekçi değil diye silerdim diye. <laughs> Önce bunu. Daha sonra da yani Drogba'nın ve Sneijder'in gelmesi gerçekten çok büyük bir hayal. Bunu gerçekleştirmek gerçekten çok gurur duyuyorum takımımla.
Hemen arkaya geçelim. Bir bayan taraftar var. Ben mümkün olduğu kadar herkes mikrofonu alsın. Kendini ifade etsin diyorum.
Zeynep Yıldırım ben. Ben de Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde kamu yönetimi okuyorum.
Senin nasıl başladı Galatasaray sevgin?
Ee, ben aslında bu grubun en yeni üyelerinden birisi sayılırım. Ee, hani bu beraber maç izlemelerimiz olsun, hani bir yerde toplanıp oluşturulan ortam çok farklı gerçekten. Hani anlatılmaz yaşanır denecek cinsten bir şey. Ee, özellikle En son e, Fenerbahçe Galatasaray maçını hep beraber Çanakkale'de izledik biz yine. Tabii Bekir'in golüyle felaket bir e, heyecanlanmıştık.
Hı.
Bayağı güzeldi o maç. E, Çanakkale'de böyle bir grubun oluşması gerçekten çok güzel. Ben e, bu kadar taraftar bir insan değilim açıkçası. Hani Çanakkale'ye geldikten sonra böyle bir aşkla sevmeye başladım Galatasaray'ı.
Evet, o heyecanı o zaman yaşamaya başladım.
Çok başka bir şey gerçekten. Yani bilmiyorum, Semih abiye de çok teşekkür ediyorum e, projelerinden dolayı, yaptığı etkinliklerden dolayı.
Evet. Hemen o zaman uzun bir ortayla mikrofonu en sol kanada gönderelim.
Çanakkale. Evet.
Ee, herkese en azından bir
E, merhaba, Mücahit Günel ben. Çam Meslek Yüksekokulu'nda okuluyor, okuyorum, lojistik bölümündeyim. E, bu oluşum içine ben de yeni katıldım diyebilirim aslında. E, Merkez kampüste bayağı bir mesafe var aramızda. Şimdi bir oluşum içindeler. Burada bizim okulda yoktu böyle bir şey. Ben neden olmasın diye iletişim haline geçtim ben Oğulcan abiyle yani. Böyle bir şey başlattık biz de. Ee, inşallah güzel şeyler olacak bizim okulda da. İlçeler arası böyle bir e, toplanıyoruz bazen, maçları beraber izliyoruz. Biga'ya gidiyoruz ya da merkeze gidiyoruz. Onlar bizim buraya geliyor. O şekilde aynen çok güzel oluyor yani.
paslaşıyorsunuz değil mi aranızda? Çok güzel.
Bu şekilde
Peki sen neler hissediyorsun Drogba Sneijder transferiyle ilgili?
yani
Ben hala konuşamıyorum, ikisini bir arada söyleyeyim.
Ben, ben söylemediğim için pası sana attım zaten.
şu an hayal gibi geliyor aslında ama ne bileyim böyle çok güzel duygu.
<laughs>
Daha bir de böyle Sneijder'in transferine alışamadan birden Drogba geldi falan.
Evet evet çok şaşırdık.
Bir de bu ara transfer, hani ara transferde.
Yani maç öncesi böyle altyazı geçince
E, sakin biraz değil mi yani? <laughs> Kendimize gelelim.
acaba şaka mı falan diye düşündük böyle.
<laughs>
Çok heyecanlandık yani. Yani güzel duygu.
Peki Beşiktaş maçına geldiniz mi? O zaman hemen sana bir söz verelim.
Gelenler var değil mi? Olcan, sen buradaydın zaten.
Sneijder e, maça girerken statta muhteşem bir atmosfer oldu. Muhteşem bir alkış koptu. Neler hissettin o an?
Ya bir kere hani tüylerimiz diken diken oldu. Hani biz hep Hacı'dan sonra Hacı'nın boşluğunu dolduracak bir futbolcu bekledik. Hani çeşitli on numaralar geldi ama hiçbiri Hacı gibi olmadı.
Kimler geldi, kimler geçti değil mi?
Ya kimler geldi kimler geçti. Şimdi hepsinin Galatasaray'a çok büyük emekleri oldu. Hani hepsinden Allah razı olsun. Hepsi de çok güzel oynadı. Hani formanın hakkını verdiler. Ama hani Hacı gibi olmadılar ya. Hani Hacı gibi ya, evet.
Hacı çok başka, evet, her taraftar için.
Hacı rakipler için öğrenilmiş bir çaresizlikti yani. <laughs> Hacı topa vurduğu an tamam biz hani kalkıyorduk, seviniyorduk yani. Ben o zamanlar mesela çocuktum işte, babamla falan izliyordum. Ya Allah'tan babam elektrikçi olduğu için her avizeyi gene yapabiliyordu. Çünkü bizim her maçtan sonra bir avize değişiyordu. <laughs> Annemle babam boşanma sürecine giriyorlar. <laughs> Her maç böyle olacaksa diye.
Değil mi? Bu çocuk keşke. <laughs>
Ya gerçekten hani güzel anılarımız var. Ya zaten hani Galatasaray taraftarı olarak da samimi bir taraftarız.
İyi, güzel yani. Samimiyeti fazlasıyla belli oluyor zaten.
Hani hiçbir hani güzel hani mesela ben buradan Süleyman Karakullukçu'ya ve Hakan Anıl İpek'e gerçekten çok teşekkür ederim. Hani bizler için geldiler. Onlar benim hayatımdaki yerleri çok farklı. Hani Süleyman benim kendi kardeşim gibi, liseden beri arkadaşız. Hakan olsun geçen sene tanıştık. Hani hayatımda iyi ki tanımışım dediğim insanların başında. Hani bu Çanakkale'den de öyle dostluklar. Belki ileride Çanakkale'yi unuturum ama Çanakkale'deki dostlukları unutmam.
Evet Semih, sana gelelim hemen. Çünkü ilk sözü sana verdik, sonra mikrofon bayağı bir döndü dolaştı.
<laughs> Evet evet.
Torun baltası gibi en sonunda senin eline geldi yine.
<laughs>
Şimdi şunu soracağım. Çanakkale Üniversitesi olarak bir sosyal sorumluluk projelerine imza atıyor musunuz? Daha doğrusu ne zamandan beri var Ultra Aslan Uni Çanakkale Üniversitesi'nde?
Ultra Aslan Uni Çanakkale Üniversitesi'nde iki bin iki yılından beri var.
Bayağı eski
Bayağı eski.
Evet, baya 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 eski ve Çanakkale e, her zaman Ultra Aslan Uni'nin kalesi olmuştur.
aslında, evet. on bir sene.
Evet.
Hani Çanakkale'nin kalesi tam Ultra Aslan Uni için söylenen bir e, kelimedir.
Ne güzel bir yerdesiniz aslında. Çok imreniyorum aslında. Yani Çanakkale çok güzel bir yer.
Evet yani e, Çanakkale'yi bilmiyorum hani gelip görmeniz lazım.
Tarihiyle, doğasıyla.
İstanbul'un küçüğü olarak biz tarif ediyoruz her zaman. Çünkü boğazı var, ne bileyim e, kordonu var, sahili var.
Kıyısı, kordonu.
Hani her türlü sosyal aktivite mümkündür. E, o yüzden çok güzel bir şehirdir Çanakkale.
Yani daha öğrenciler için çok güzel bir şehir olduğu
Dediğim gibi.
Çok ideal değil mi?
söyleniyor.
Aynen öyle yani.
Evet.
Öğrenciler için çok çok güzel bir e, şehirdir. Gittiğiniz ilk üç ay çok acı çekersiniz. Eğer daha büyük bir şehirden geldiyseniz onu da belirteyim. E, ilk üç ay çok acı çekersiniz.
O bir, değil mi?
Ondan sonra efendim?
Yabancı futbolcu gibi bir adaptasyon sorunu <laughs> yaşarsın yani.
Aynen aynen aynen. Adaptasyon süreci işte çevreye alışmak olsun, havaya alışmak olsun. Ee, ama ondan sonraki üç aydan sonraki dönemde Çanakkale'den hiçbir şekilde vazgeçemezsiniz.
Ve sizin gibi sağlam dostluklarınız varsa
Vazgeçemez.
Aynen öyle yani.
Evet.
Ben e, Çanakkale'de iki bin altı yılından beri bulunuyorum. iki bin altı yılından beri üniversitedeyim. E, ben geldiğimde evet.
Maşallah. <laughs> Ee, Allah.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Çok yüksek lisans bu.
Çok yüksek lisans oldu, evet.
<laughs>
Ee, yani biz bu bayrağı daha öncekilerden devraldık. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Hani bu bayrağı buraya kadar devrettikleri için. Biz de hani bir şekilde bu taşın üstüne bir taş koyup arkadan gelen arkadaşlara devretmektir. Ve Çanakkale'deki sosyal projelerden e, bizim hani çok fazla hani anlatabileceğim bir şey yok.
ne mutlu size.
Çünkü Çanakkale hani bu, bu duruma bilmiyorum ama ya Çanakkale'nin iyiliğinden <laughs> dolayı ya da başka bir şarttan dolayı hani mesela bir tane huzurevimiz vardır, bir tane çocuk yuvası vardır kimsesizlerin kaldığı. Hani bunlara gitmeye çalışıyoruz ve de gidiyoruz. Ee, resimlerimiz de vardı, hatta size göndermiştik.
Evet.
Hı hı.
Ee, çocuk yuvası olsun, huzurevi ziyareti olsun. Hani arkadaşlarla kendi içimizde kahvaltı organizasyonları oluyor. Akşam işte toplanıp çay içme, e, bir kafede oturma, bir muhabbet etme, birbirimizi tanıma. Hani bu tür organizasyonlar yapıyoruz. Hani e, ayrıca Çanakkale'nin on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş e, Deniz Zaferi e, tarihi vardır. Hani Çanakkale geçilmez tarihini alan bir şey. E, biz de Galatasaray olarak, Ultra Aslan olarak e, bu on sekiz Mart'a çok önem veren bir taraftar grubuyuz.
Evet.
Ne güzel.
E, başımızdaki zaten e, Sebahattin Reis bu konuda çok hassastır. Evet, e, zaten stadımızda da on sekiz Mart resmi tatil olsun diye pankartlarımız da vardır. E, bu seneki kendi planım var zaten. E, inşallah gerçekleştirebilirim. Bütün üniversitedeki arkadaşları Çanakkale'yi toplayıp Çanakkale şehitliğini gezmek.
Buna e, yani katılabilen bütün üniversitelere, hani buradan da çağrı olarak söylüyorum.
Evet, buradan bir çağrı yapalım o zaman, değil mi?
Evet, buradan çağrı olsun, evet.
E, bütün üniversitedeki arkadaşları on sekiz Mart haftası. Çünkü on sekiz Mart günü desem gerçekçi olmaz çünkü çok yoğun oluyor. Hani bu sadece insandan değil, hani protokol olsun, yani çok kalabalık oluyor.
Evet. Çok kalabalık oluyor.
Hani biz tadını çıkaramayız yani birazcık çünkü tabii tabii tabii.
Anzaklar bile geliyor yani, yurt dışından bile gelenler çok var.
Yani nüfus yüz binden bir milyona çıkıyor yani on sekiz Mart günü Çanakkale'nin. Ee, buradan işte dediğim gibi arkadaşlara çağrıda bulunuyorum. on sekiz Mart'ta hepsini Çanakkale'ye bekliyoruz. İstanbul'daki abilerimiz olsun. Ayrıca sizleri de e, yanımızda görmekten çok mutluluk duyarız.
İnşallah.
Neden olmasın?
Yani bir parçalı sevdayı Çanakkale'de bütün üniversitelerin katılımıyla gerçekleştirmek çok güzel
Süper, şahane bir fikir aslında.
Harika olur.
olabilir diye düşünüyoruz.
Evet.
Gerçekten müthiş olur.
E, bunun için çalışmalara başlayacağız Çanakkale'ye döndüğümüzde. Şu anda sömestr'dayız.
Ne zaman dönüş peki?
E, on bir Şubat'ta okulumuz açılıyor. Yani ondan iki üç gün önce dönmeler başlar zaten Çanakkale'ye.
Evet. Vallahi şimdiden
Peki son olarak şu sorumuza geçelim mi? Ben gene bir koreografilere gittim birden.
nedir? Tabii tabii koreografi evet.
Şimdi Schalke maçı var önümüzde. Çok önemli bir maç. Şimdi iki yeni transfer de var. Bunda bir rahatlığı vardır tabii bizde. Ee, Ultra Aslan ne durumda? Koreografi hazırlıkları var mı Schalke maçı için?
Sizden takviye oluyor mu?
Ya e, takviye şöyle diyelim, İstanbul'da olan ve bu işe gerçekten çok istekli olan arkadaşlar e, bize talepte bulunuyor. Biz İstanbul'daki e, gerekli olan kişilere söylüyoruz. Hani bir ihtiyaç var mı, bir e, adam gerekli mi diye. E, bu durumda gerekli dedikleri zaman işte üç kişi, beş kişi, iki kişi, bir kişi, hani hiç fark etmiyor kişi sayısı. Gidip oraya e, bir fırça, bir boya sürmek zaten bu insanın, yani bu bile çok önemli oluyor.
Mutlu eder tabii.
Peki sizin üniversite olarak var mı özel bir pankart hazırlama?
Ee, ya düşüncemiz varsa da zaten burada bunlar
Sürpriz mi?
Yok hayır,
söylenmez.
<laughs> Sürpriz mi olsun
şey söyle yani
<laughs>
diyorsun?
pankartın içeriğini söylemeyin de hani var mı öyle bir
Var mı böyle bir düşünce?
Ya böyle bir düşüncemiz şu anda hani kendimize özel var.
düşünceniz?
İzlediğimiz Çanakkale'de izleyebileceğiz diye düşünüyoruz. En azından Schalke deplasmanına gidemeyeceğimiz için. Orada bizim mekanımızın üst katına kendimizin asabileceği bir pankart düşüncemiz var. Çanakkale'ye gidince böyle planlarımız da var gerçekçi. Evet.
O zaman planlarınız var ama kendinize özel besteniz var mı acaba? Ben çok merak ettim. Veya hani buraya gelirken şöyle düşündüğünüz, aklınıza gelen şöyle store'da yapabileceğimiz bir tezahürat ne olabilir acaba diye.
Şöyle story bir inletelim dediğiniz.
Var mı?
Soru inletmek için arkadaşlardan bir <laughs> ateş bekliyorduk aslında ama şu anda girmeleri için öyle bir planlamıştık.
Süleyman. <laughs>
Cimbombo'sun sen, bizim canımız, sarı kırmızı akar kanımız, seviyoruz seni canı gönülden, Cimbombo'sun sen, bizim canımız. Lay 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 lay.
Vallahi <laughs> gayet güzel oldu. Uzun zamandır böyle e, inletmemiştik burayı aslında. Çok teşekkür ediyorum ben Çanakkale Üniversitesi'ne. Gerçekten çok keyifli bir sohbet oldu.
Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Hani eğlenceli oldu. Biz e, en azından çok keyif aldım. Kendi adıma konuşmam gerekirse Semih Yazıcı'ya da çok teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. Kendisi de Çanakkale Üniversitesi'nde Olcan Tombi ile birlikte e, önemli işlere imza atıyorlar. Önemli işler başarıyorlar. O sevgiyi buradan çok güzel yansıtıyorlar bence.
Evet, burada da bugün çok güzel yansıttınız. Galatasaray sevginizi çok güzel bir şekilde dile getirdiniz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Evet.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, ayrıca hani bugün burada olamayan Çanakkale'deki diğer kardeşlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımıza da selam olsun. Onlarla da bir gün inşallah bir başka Parçalı Sevda'da görüşürüz.
İnşallah. Belki de biz geliriz.
Neden olmasın?
Yani bekliyoruz işte inşallah.
Evet. <laughs> Belli olmaz. Evet değerli izleyiciler, Parçalı Sevda'nın da böylelikle sonuna geliyoruz. Biz çok eğlendik, çok keyif aldık. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi ile onların duygularını ve düşüncelerini paylaştık Nazlı.
Evet, haftaya tekrar farklı bir üniversiteyle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.